Herkese selamlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlarım. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir, çok sağlıklısınızdır. Sizlerle birlikte yeni bir aklımdaki kişi açılımı gerçekleştireceğiz. İzin verdiği ölçüde enerjilerini yorumlamaya çalışacağım. Enerjiniz enerjim olsun inşallah. Hazırsak başlayalım. Beni dinleyenlerin aklındaki kişi. Nasılsın? Neler yapıyorsun? Ne durumdasın? Bize bir söyler misin? Evet arkadaşlar, güncelinde aklınızdaki kişi inanılmaz kızgın, inanılmaz öfkeli. Nasılsın diye sorduk ya. Çünkü diyor ki arkadaşlar, bir kişiye ya da duruma karşı duyulan önlenemez istekler, bağımlılık, bağlılık, yani irade dışı koparılamayan bağlar, şefkatli bağlantılar. Yani burada saplantı olarak bir kişiye ya da bir duruma bağlanma durumu. Yani burada arkadaşlar aklınızdaki kişi şu anda e, bir çıkar yol arıyor. Vizyon arayışı içinde. Sebebi ise e, unutamadığı, bir türlü bağlarını koparamadığı bir aklındaki kişi var. Onun da aklında bir kişi var. Evet. Diyor ki yani e, aslında aramızdaki bağlantı çok güzel, arkadaşlıkla başlayıp işte sonunda ilişkiye dönen bir bağlantıydı ve inanılmaz onu hissediyorum. Ve aramızdaki bağlantının aslında kopmasını da istemiyorum. Fakat Ya bu bağlantıyı koparmaya çalışırken koparamadığı için kendini öfkeleniyor. Ya da arkadaşlarım burada aklınızdaki kişi size ulaşamıyor. Yani bu bağlantıyı kullanıp e, size e, bir şekilde enerji yolluyor. Fakat e, bunu alıp kabul etmiyor olabilirsiniz. Ya da sizin de kendi içinizde artık yani e, mecburum artık buradayım. Yani e, benim de kendimle alakalı bağlılıklarım var. Benim de bağlı, bağımlı olduğum koşullarım var. Ya da işte e, seninle düzgün ilerleyemedik, olmadı, yapamadık deyip arkanızı dönüp gitmiş de olabilirsiniz. Kişi dediğim gibi arkadaşlar her yerden engellemiş olsanız bile size bir şekilde ulaşmaya çalışıyor. Yani bunu telepatik anlamda yapıyor, hissediyor olabilirsiniz. Yani e, belki ismini bir yerlerde görüyor olabilirsiniz. İşte bazen saatlere denk geliyor olabilirsiniz. İşte on iki on iki, on üç on üç şeklinde. Ve e, bu onu inanılmaz öfkelendiriyor arkadaşlar. Yani size ulaşamadığı noktada ya da işte bu enerjiye vermediğiniz karşılık kişiyi inanılmaz derecede öfkelendiriyor. Şu anda öfkeliyim diyor. Bana dokunmayın, yakarım <laughs> ortalığı diyor. Şu anda öfkeli. Yani bir araya gelmek istiyor. Bunu çok net bir şekilde görebiliyorum arkadaşlar. Yani bir tarafı bu bağlardan artık kurtul, kopar dese de, koparmaya çalışsa da yani bu onun elinde olan bir şey değil arkadaşlar. Yani size inanılmaz çekiliyor. Ya beni görmüyor ki, işte bir sene oldu, altı sene oldu, işte görmedi, beni görmüyor, nasıl çekilebilir? Yani sizin varlığınız ya da yani o aradaki bağ kopmadıysa arkadaşlar çekilmesi gayet normal. Bu bağ ne zaman kopar? Ya meditasyon çalışması yaparsınız, bağları koparırsınız ya da zaman içinde zaten o bağlar zayıflamaya ve kopmaya başlar. Ee, ama şu andaki bu bağlantı inanılmaz güçlü. Hala size çekilen, hala sizden kopamayan, yönünü yolunu bulamayan, bulamadıkça da çıldıran, deliren bir aklınızdaki kişi var. Aldım, kabul ettim. Evet, sevdim. Peki, beni dinleyenlerin aklındaki kişi. Çok güzel bir haldesin. İnan ki çok mutlu oldum. <laughs> Burada kızacaklar bana ya. Beni dinleyenle ilgili ne düşünüyorsun? Aklından neler geçiyor? Fikrinden neler geçiyor? Söyler misin?
Ya. Beni seviyordun sen diyor. Beni çok seviyordun. Gittin diyor, gittin. Dünyamı kararttın. Arabesk'e bağlayacağım şimdi. Ya arkadaşlar, kalp tutan kadına kupa kraliçesi çıktı yani. Seviyordun, hem de çok seviyordun sen beni diyor ya. Çok sevdin, çok sevdin ama ben sana verdiğim sözleri yerine getiremedim. Sen gittin. Yani yolculuk kartıyla yer değiştirme, yön değiştirme ya da bir yolculuk sizi inanılmaz özlemiş arkadaşlar ya. Sizi inanılmaz özlemiş. Özlemi çekilen ve sevilen ile bir araya gelmek, kavuşmak, yokluğu ya da özlemi çekilene erişmek. Yani size inanılmaz, dediğim gibi zaten günceli sizsiniz ve size çekiliyor. Size ulaşamadıkça da deliriyor ve şu anda e, siz aklına geldiğinde diyor ki ya onun bana olan sevgisini özledim, özverisini özledim. Yani evet bazı sözler verdim, yerine getiremedim ama o gitti ve ben şu anda dünyamda yapayalnız. Dünyam karardı diyor ya. Dünyamı kararttın diyor. Gitmesen olmaz mıydı? Kalıp beni birazcık daha besleyemez miydin? İnanılmaz özlemiş arkadaşlar sizi. Ya çok güzel. Peki beni dinleyenlerin aklındaki kişi kalbinden neler geçiyor? Hani biz seviyoruz da sen de bizi seviyor musun? Onu de bari yani. Tabii ki seviyorum dedi ya. Tabii ki seviyorum. Senden kopmaya çalışsam da kopamıyorum. Öfkeleniyorum, özlüyorum. Önümü göremiyorum. Ya arkadaşlar, kalbi çok güzel. Kalbini yerim seni. Her ne kadar kararsızlıklar olsa da arkadaşlar, yani aşkla yeniden bir sayfa açmak, güneş de aynı şekilde tertemiz bir sayfa açmaktır. Ve kalpte çıkan güneş arkadaşlar saf aşkı, saf sevgiyi temsil eder. Yani burada kişinin size karşı aşırı derecede duyguları artmış durumda. Yani e, bu süreçte ona ne yaşattınız bilmiyorum. Belki kendinizi geri çektiniz, irtibatı kestiniz. Kesinlikle ve kesinlikle size ulaşamıyor.
Ve bu ona inanılmaz derecede e, aşkının depreşmesine sebebiyet vermiş. Çok güzel bir şey ya gerçekten. Kalbinden geçenleri siz görün arkadaşlar. Sadece burada tek bir kart, e, kötü demeyeceğim de kararsızlık bir e, kararsızlık kartı var. Yani ben şu anda yol ayrımındayım. Aslında e, o yol ayrımı ne için? Bu kararsızlık ne için? Kalpte veremediği bir kararsızlık var arkadaşlar. Yani aslında eski güzel zamanları çok özleyen, zaten sizi özlediğini söylemiştim. Yani huzurlu ve mutlu dönemi isteyen, sizinle gerçekten bir araya gelmek isteyen kalben bir aşkla arkadaşlar ya. Aşk, aşk, güneş, sevgi, yani on dört Şubat'a yakışır bir şekilde bütün kartları böyle güzel güzel dizdi bana sağ olsun. Aldık, kabul ediyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar, yani sizi gerçekten çok özleyen, bir taraftan da aslında hani ya demiştik ki güncelinde bu bağları koparma e, düşüncesi de var. Hani onun yollarında arıyor aslında. Çünkü e, gel gör beni, beni aşk neyledi diye bir ilahi midir o, türkü müdür onu bilmiyorum ama yani e, bu bağlantı kişiyi gerçekten çok yormuş. Bu aşk onu çok yormuş. Yani e, kararsızlık içinde, kalben bir kararsızlık içinde. Yani o bağları koparsam mı yoksa seninle tekrar bir araya gelsem mi? Çünkü ben eski zamanlarını çok özlüyorum. Çok mutluyduk. Ve senin bana olan sevgini özlüyorum. Ve o sevgi bende de var, kalben ben de hissediyorum. Ve yeniden aslında bir araya gelmek istiyorum. Ve bunu kalpten istiyor arkadaşlar. Aslında zihinde de var ve güncelinde de bu var. Yeniden bir araya gelmek. Eski günlerdeki gibi mutlu olmak. Peki, beni dinleyenlerin aklındaki kişi, eylemin olur mu? Gelmek ister misin? Adım atacak mısın? Madem bu kadar isteklisin, gelir misin? Gelir misin? Kalpte güneş, eyleminde güneş.
Arkadaşlar bir yanı diyor ki yani kişisel iyileşme ve mutluluk kapısı çıktı. Yani bir taraftan diyor ki bu kapıları tekrar açalım, tekrar yeniden başlayalım, eski günlerdeki gibi mutlu olalım. Güneş kartıyla hani bütün her şeyi temizlemek istese bile bir taraftan diyor ki o bana arkasını döndü. Bir taraftan da gurur yapıyor kendince. O bana diyor arkasını döndü diyor. Ve inanılmaz öfkeli, yani zaten güncelinde öfkeli şu anda size ulaşamadığı için. Ve e, gidersem de aynı öfkeyle, daha doğrusu gidersem yani bu ilişki belki de tamamen bitecek. Ve kararsızlık kartı attı arkadaşlar. Karar vermekte zorlanma, ikilemler, verdiği karardan kolay cayma, dengesiz tutumlar. Yani kalbindeki o kararsızlık e, yakın gelecekte de devam edecek arkadaşlar. Aslında dediğim gibi bir yana e, her ne kadar güneş bütün e, olumsuz kartları temizlese de arkadaşlar, e, bir taraftan da kararsızlığı devam edecek. Bu kararsızlığın sebebi e, şu olabilir arkadaşlar. Sizin vereceğiniz tepkiden korkuyor olabilir. Yani fırtına uyarısı çıktı çünkü biz karşılaşırsak e, hani bu ilişki tamamen hani çıkmaza girecek ve ben bunu şu anda istemiyorum. Belki bazı şeyleri zamana bırakıp işte birazcık daha işte kendi siniri ve öfkesi geçtikten sonra ya da sizin siniriniz ve öfkeniz geçtikten sonra sizinle yeniden bir başlangıç yapma olasılığı çok yüksek arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi burada sadece e, fırtına uyarısı ve uzaklaşma kartı kötü. Diğerleri iyi e, ve burada mutlu olmak istiyor. İşte kişisel iyileşme, mutluluk kapısı. Yani bu mutluluk kapısından diyor beraber girmek istiyorum. Güneş kartıyla yeniden aslında sıfırdan başlamak istiyorum. Fakat gittiğimde bana sırtını dönerse, beni yok sayarsa işte o zaman öfkeli, öfkelenebilirim. Bunu biliyorum. Ve ben e, açıkçası bununla alakalı e, kararsızlık yaşamaya devam edeceğim. Ya bu devam edeceğim derken bir sene böyle devam edecek diye bir şey yok. E, güncelinde zaten arkadaşlar bir taraftan bağ kullanması ve bir taraftan da o bağları koparmak istemesi var. Çünkü e, kalbinde aşk var, zihninde aşk var, kararsızlıkları var. E, yani hani ne yapsam olmuyor, e, bir türlü ona ulaşamıyorum. E, ya da işte kendimden sürekli ödün vermek zorunda kalıyorum gibi gibi durumlar söz konusu olabilir. E, ama e, ilerleyen süreçlerde birazcık Ego yapabilir. E, sizden ters tepki alacağını düşünüyor. Öyle söyleyeyim size. E, kararsızlıklar yaşayabilir. Fakat e, güneş dediğim gibi arkadaşlar bütün olumsuz kartları temizler. Ve e, zaten eylem dediğinde de en büyük eylem kartıdır yani. Temiz bir sayfa açmak. Yeniden başlamak. Ve bu enerji kartı e, dediğim gibi bütün kararsızlıkları, öfkeyi, her şeyi durdurur. Çünkü niye? Yani size e, inanılmaz bağlı. O aradaki bağlantıyı kullanıyor. Ve e, özlemi de had safhada. Yani kalben özlüyor, zihinde siz, güncelinde siz, bir aslında bir vizyon arayışı içinde size ulaşmanın yollarını arıyor. Yani arkadaşlar şunu bile yapıyor olabilir. İnanın yani e, WhatsApp'tan engeli kaldırmıştır. O bunun için bir eylemdir. Hani gerisini siz tamamlayın. Anlatabiliyor muyum? E siz devamını siz getirin. İşte merhabayı, ilk merhabayı siz yazın. Yani o kendince e, böyle adımlar atıyordur. İşte kendini bir şekilde belli etmeye çalışıyordur. Bak ben de buradayım falan diye. Yani size her şekilde ulaşmaya çalışıyor aslında. Hani bunu direkt yapmıyor. Çünkü niye? Egolu ve gururlu adam ya da kadın. Yani bunu yapmaz. Çünkü niye? Sen sırtını döndün diyor. Ve ben geldiğimde de aynı şekilde sırtımla <laughs> karşılaşırsam işte o zaman kıyamet kopar diyor. Bunu istemiyorum diyor. O yüzden senin bana gelmen sanki biraz daha doğru olacakmış gibi geliyor bana şeklinde bir düşünceye kapılabilir ama e, dediğim gibi o özlem, o bağlılık, o aranızdaki bağın kopmaması için mecbur gelecek arkadaşlar. Seve seve gelecek. Yani gelecek. Dediğim gibi onun için eylem büyük ya da küçük. Ee, hani ya geldim işte hak etmediğin şeyler yaşattım, özür dilerim ya da işte yeniden başlayalım gibi gibi cümleler olmayabilir. Sadece engeli kaldırmak bile onun için bir adımdır. Ee, hani bir adım ben attım, bir adım da sen gel şeklinde böyle kavga etmeden, tartışmadan bir orta yolu bulmak isteyecektir arkadaşlar. İlla ki isteyecektir. Yani güzel oldu ya, güzel geldi. Yani fena gelmedi kartlar. Ama e, eylem konusunda biraz çekinceleri var, kararsızlıkları var. E, daha doğrusu korkuları var arkadaşlar. Gelirsem beni döver <laughs> misin? Gelirsem beni mahveder misin? Onunla alakalı korkuları var sadece. Evet. Arkadaşlar, yani, e, alalı çok oldu ama yani bu kitapçık böyle her soruya cevap vermiyor. Şimdi arkadaşlarım bunu kullanırken hani aklınızdan işte üç saniyede bir e, soru geçirin ve cevabınızı alın şeklinde kullanıyorlar. Ama her soru sorulmuyor bu kitaba.
O yüzden dilerseniz siz kendiniz yine e, aklınızdan soru geçirin. Ben de size niyetle bir soru soracağım. Hani bu soruya daha net bir şekilde cevap verdiğini düşünüyorum sadece. Şimdi e, aklımızdaki kişi kararsız ya. Ben şunu sormak istiyorum. Bizler ne yapmalıyız? Biz bu ilişki için ne yapmalıyız? Bunu öğrenmek istiyorum. Siz de aklınızdan herhangi bir soru geçirebilirsiniz. İsterseniz benim sorumu alıp kabul edebilirsiniz. Bakalım, bir tavsiye alalım. Bizler bu ilişki için ne yapmalıyız? Kendi başının çaresine bakman gerekecek dedi. Aa, niye böyle bir şey söyledi ki? Zaten kendi başımın çaresine bakıyorum. Yani arkadaşlar belki ilerleyen süreçlerde arkadaşın kararsızlıkları devam edecek, tutarsızlığı, hatta burada ne demişti? Dengesiz tutumlar. Dengesiz tutumları devam edeceği için belki de e, siz kendi başınızın çaresine mi bakın diyor. Ya da yok hayır, o ilişki için bir şey söylemiyor. Bu ilişkiden hani sana hayır yok. E, kendi başının çaresine mi bak diyor. Yani burada dediğim gibi ben e, sorulara ve cevaplara, hani sorular neyse de cevapları çok e, tatmin olmadığım için zaten kullanmadım. Sadece bugüne özel on dört Şubat olduğu için kullanmak istedim. E, alıp kabul etmek zorunda değilsiniz. Zaten ben şunu yapmıyorum, yapmamaya gayret gösteriyorum. Ben ne yapmalıyım? Yani herkes e, ilişkisinde ne yapması gerektiğini çok iyi biliyor. Gayet iyi biliyor ve ona göre zaten davranıyor. Ona göre bir tavır alıyor diye düşünüyorum. O yüzden e, ne tarot kartlarım ya da ne işte e, kitapçıklar falan bize yön vermez. Bizim düşüncelerimiz, hissiyatlarımız bize yön verir. İlişki bu. Hani enerjiler bu yönde. Aklınızdaki kişi geldiğinde eğer ki sırtınızı dönmezseniz e, ilişki çok daha güzel bir yere gidebilir. E, bundan bahsedebilirim. Enerjiler bu yöndeydi arkadaşlarım. Bütünün en yüksek haline olmasını diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.